Merhaba arkadaşlar, bitki ve hayvan hücresi arasındaki farklara bakıldığı zaman hemen dış görünüş itibariyle bitki hücrelerinin köşeli bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Hayvan hücresi ise yuvarlaktır. Bitki hücresi çift katla korunuyor. İç kısımda bulunan hücre zarı iken dış kısımda bulunan hücre duvarıdır. Hayvan hücresinde ise hücre duvarı bulunmaz. Bitki hücresinin yeşil renkli olmasını sağlayan içerisinde bulundurduğu kloroplast organelidir. Kloroplast içerisinde bulunan klorofil bitkiye yeşil rengini verirken aynı zamanda fotosentez yapmasını sağlar ama hayvan hücresinin böyle bir şansı yoktur. Bitki hücresinde bulunan kofullar büyük ve az sayıdayken hayvan hücresindekiler küçük ve çok sayıdadır. Aynı zamanda gelişmiş yapılı bitki hücrelerinde lizozom bulunmazken hayvan hücrelerinde ise bir sindirim organeli olan lizozom bulunur. Bunun dışında hayvan hücrelerini bitkilerden ayıran en önemli organellerden bir tanesi de sentrozomdur. Hayvanlarda sentrozom bulunurken bitkilerde bulunmaz. Videoların devamının gelmesi için abone olmayı unutmayalım.